Sultanım.
Nedir vaziyeti hatun?
Hekimler ilaç verdi sultanım. Güç bela uyudu. Kendine gelince bağırıp çağırıyor.
Hay Allah.
Sultanım, ben de sizi arıyordum.
Ne oldu Fidan? Ne bu telaş?
Mühim bir havadisim var size.
Ayşe Hatun sen misin?
Benim sultanım.
Ebe kadın. Emin misin gebe olduğuna?
Eminim sultanım. Ayşe Hatun en az iki aylık gebe.
Mustafa.
Ne oluyor validem?
Oğlum Rabbim acımızı gördü. Bizi duydu. Bu gam ve kederli günlerimizde tekrar yüzümüzü güldürdü. Cariyelerinden Ayşe Hatun gebeymiş. Bu bize Allah'ın bir lütfu oğlum. Bir hediyesi. Bu yaslı günlerimizde acımızı dindirmese de bir umut ışığı.
Fatma Hatun.
Sendin değil mi?
Kim?
Evladımı öldüren sendin değil mi?
Hayır, yemin ediyorum ben bir şey yapmadım.
Kes sesini.
Öldüreceğim seni katil! Sen öldürdün oğlumu! Yetiş! Yardım edin! Bırak! Bırakın beni katil, o evladımı öldürdü! Bırak! Fatma! Bırak! Bırak beni!
Korktuğum başıma geldi Mustafa. Fatma aklını yitirdi. Ayşe Hatun'un gebe olduğunu öğrenince iyice delirmiş. Neredeyse öldürüyormuş Hatun'u, zor almışlar elinden. Mustafa'm, Fatma'yı göndermekten başka çaremiz yok. Burada kalırsa hem kendisine hem de etraftakilere zarar verecek. Hafsa Sultan şifahanesine yollayalım. En azından iyileşene kadar orada bakılır.